<laughs> Uçan balon. Balonum uçtu. Baba.
Geldim geldim. E, ne oldu kızım?
Balonum ağaca takıldı.
Hmm, bayağı da yüksekte. E, merak etme, ben ağaca tırmanıp onu alırım. Ulaştım balona. Alıyorum onu şimdi. Aa, aa, aa! Oh, ayağım, ayağım.
E, baba iyi misin?
Hayır, git anneni çağır.
Tamam tamam. Anne. Heh, geldim geldim. E, hayatım ne oldu? E, bu terliğin burada ne işi var?
Ben ağaçtan düştüm. Ayağım çok acıyor.
E, tamam, arabayı alıp geliyorum. Doktora gideceğiz. Dur ben sana yardım edeyim. Ah, sakın o ayağın üstüne basma. Ah, yavaş yavaş.
Of ayağım.
Tamam tamam gidiyoruz. He, burası acıyor mu?
Aa, evet.
Ee, peki burası?
Evet evet.
Hmm, sanırım röntgen çeksek iyi olur. Evet, şimdi lütfen ayağınızı sabit tutun. Hmm, bir bakalım. Aa, evet, şurada bir kırık var. Ayağınızı alçıya alacağız. Evet, kalıba alçı koyalım. Hı hı. Alçı kurudu. Şimdi fazlalıkları keselim. Evet, geçmiş olsun. on gün sonra sizi kontrole bekliyorum. Bir daha da sakın terlikle ağaca tırmanmayın, olur mu? Teşekkür ederiz doktor hanım. Gel hayatım. Yavaş, yavaş.
Oy, oy, oy.
Bugün temizlik günüm. İlk olarak şu dolabın üstünü silmekle başlayayım. Ay yetişemiyorum ki. Ay. Ay. Böyle olmayacak. Şu sandalyeyi koyayım şöyle. Hop. Oy. Au.
Ah! Oh, ah, omzum. Ah, oh, omzum, omzum çok ağrıyor. Ah!
Barbie, ne işin var senin sandalyenin tepesinde?
Ah, ah, omzum, omzum çok ağrıyor.
Gel şöyle. Gel.
Ah, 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 yavaş, yavaş. Of, of.
Seni Doktor Uf'a götürmeliyim.
Ah, yavaş.
Doktor Uf, yardım edin.
Ah, oh, kolum.
Sandalyeden düştü.
Hemen, hemen sedyeye alalım sizi. Bırakın şöyle. Doktor of, omzum, omzum çok ağrıyor. Fena düştüm sandalyeden. Hemen bir röntgen çekmeliyim. Hmm, Barbie, omzunda bir çatlak tespit ettim. Kolunu sargıya almamız gerekiyor. Evet. Hemen kolunu saralım. Yukarıda tut.
Gel bakalım Barbie.
Çok ağrın olduğu zaman ağrı kesici kullanabilirsin. Tekrar geçmiş olsun Barbie. Dikkat et.
Barbie, bir daha dolabın üstünü silmek istediğinde bana söyleyebilirsin.
Tamam tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.
Barbie, bana makası verebilir misin? Ha, getiriyorum daha. Ah, sorun değil Barbie, ben alıyorum hemen. Ah, Barbie.
Ay kafam.
Of, pardon Doğa. Neyse ben şey dikmeye devam edeyim o zaman. Of, ben bunu alıp devam edeyim o zaman. Ah, ah, elim, elim, elim. Of, of. Ah, ne oldu Barbie? Of, parmağıma iğne battı. Ah Barbie, ah. Bekle bir dakika. O zaman yara bandı takmalıyız. Hangisi? Bu. Bunu çıkartalım.
Ay. Ay çok acıyor ay.
Barbie, sen istersen dinlen, kalan işleri ben hallederim. Ay yok yok, bunları ben hallederim. Zaten çok küçük bir işim kaldı. E peki sen bilirsin. Ama dikkatli ol bence, tamam mı? E, tamam tamam, sen merak etme. Ay ay e, bu buraya takıldı. Of, çıkmıyor. Barbie dur. Ba- Barbie. Ay. Ay, ay, of ayağım. Ay. Ay ay of. Ayağım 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 of.
Barbie dur, dur.
Barbie gene bir şey olacak, dur. Of Barbie otur şuraya hemen. Ah, ay. Ay. Ya Barbie gel gel ben seni kaldırayım. Gel buraya. Of. Şöyle otur, tamam. Of Doğa ayağım acıyor. Of. Başka bir yerinde bir şey yok değil mi? Of yok yok ayağım sadece. Şundan ayağını sürelim de. Böyle nasıl? İyi, biraz daha iyi. Tamam, en azından ayağını oynatabiliyorsun. Oynatıyorum oynatıyorum, sorun yok Doğa. Geçmiş olsun Barbie. O zaman bugünlük buraları toplayalım ve paydos edelim. Birazcık dinlenmeye ihtiyacım var. Ay evet. Bugün biraz ara versek iyi olur. Yarın çalışmaya devam ederiz. Ben biraz sakarım galiba.